Bana kalbin tüm dolaşım için ana pompa olduğu öğretilmişti. Ama bunun tam olarak doğru olmadığını gösteren başka veriler de var. Size bacaklarınızdan, ayak bileklerinizden ve ayaklarınızdan kan akışını nasıl iyileştireceğinizi göstereceğim. Ama kötü dolaşımınız olduğunda ortaya çıkan birçok farklı problem var. Ödem ve şişlik, ağrılı ayaklar, ayaklarda ve baldırda kramplar da buna dahil. Bunların hepsini ele alacağım ve ardından bunları gerçekten basit bir çözüme bağlayacağım. Ayrıca birkaç önemli egzersizi de ele alacağım. Bu bilgiler Stephen Hussey'nin Understanding the Heart adlı kitabına dayanıyor. Kitabın bir bölümünde ağaçlardan bahsetmiş. Ağaçlar suyu köklerden yapraklara kadar nasıl pompalıyor? Onların kalbi yok. Yaptığı birçok bilimsel araştırma sonucunda kalbin kanı döndürdüğünü bulmuş. Ve suyu bir girdaptan geçirdiğinizde, hatta yerin altında bile hareket eden su vardır, su her zaman hareket etmeli. Orada öylece durmamalı. Aslında bu teorinin özü, kalbin yapısal su oluşturmak için bir mekanizma gibi davranması ve böylece suyun vücutta dolaşmasını sağlamasıdır. Şimdi kalbin çok, çok elektriksel olduğunu biliyoruz. Yani bir E K G'nin ne yaptığını düşünün, değil mi? Kalbin elektriksel kısmını ölçüyorsunuz. Onun yaptığı çözümün bir parçası da dolaşım sistemi boyunca daha fazla yapısal suyu artırmaya başlamasıydı. Ve bu da bizi kanınızdaki yapısal suyu artırmaya götürüyor. Bunu yapmanın en iyi yolu daha fazla kızılötesi ışığa maruz kalmaktır. Güneş enerjisinin yüzde elliden fazlası kızılötesidir. Kızılötesi, ışık tayfının sadece küçük bir parçasıdır ve görünüşe göre çok fazla iyileştirici özelliğe sahiptir. Yani birçok insan kızılötesi ışığı her türlü şey için kullanıyor ama aynı zamanda dolaşımınızda daha fazla yapısal su oluşturmak için de kullanabilirsiniz. Bacaklarınızdaki dolaşımı ve kalp fonksiyonunuzu iyileştirmek için en önemli ipuçlarından biri, güneşe daha fazla maruz kalmaktır. Bir kızılötesi cihaz edinebilirsiniz. Kızılötesi saunalar var. Hatta bir kamp ateşinin ya da şöminenizin önünde bile oturabilirsiniz. Bundan da iyi miktarda kızılötesi ışık alacaksınız. Kızılötesi ışık, özellikle kan basıncına yardımcı olan nitrik oksit adı verilen bir şeyi artırmak için, atardamarlarınız için de harika bir şeydir. Ve ayrıca U V ışığından gelen D vitamini de otomatik olarak nitrik oksiti artırır. Diyelim ki ayaklarınızda şişlik var. Potasyum, fazla sıvıdan kurtulmak için en iyi doğal diüretiklerden biridir. Günde belki bir ila iki bin miligram almanız gerekir. Tüm şekeri ve nişastayı, yani ekmek, makarna, tahıl gevreği, kraker, bisküvi, waffle, pankek gibi şeyleri hayatınızdan çıkarmak, alt ekstremitelerinizleri fazla sıvının büyük kısmını atmanızı sağlar.
Ve bununla ilgili bir diğer konu da, çok fazla şeker tükettiğinizde B bir vitamini seviyenizin azalacağıdır. Bazen ayak parmaklarınızdaki ya da ayak tabanınızdaki ağrı bununla ilgilidir ve bu yüzden karbonhidratı kısıtlamanın yanı sıra, bunu düzeltmek için benfotiamin adlı bir takviye almanız gerekir. Diyelim ki, mesela, krampınız var. Bazen insanlar krampların aslında kötü dolaşımdan kaynaklandığını düşünür. Aslında öyle değil. Baldırlarınızdaki ya da ayaklarınızdaki kramp sadece magnezyum eksikliğidir. Magnezyumla ilgili mesele şu ki, test edilmesi gerçekten zordur çünkü vücudunuzdaki magnezyumun sadece yüzde bir i kanda bulunur. yüzde doksan dokuz u hücrelerin içindedir. Bu kan basıncı, enerji üretimi ve özellikle kaslar için çok önemli bir mineraldir çünkü kalsiyumla birlikte çalışır. Kalsiyumu kontrol eder. Aslında tansiyon için kullanılan ilaçlardan biri kalsiyum kanal blokeri olarak adlandırılır. Peki magnezyumun ne olduğunu biliyor musunuz? O doğal bir kalsiyum kanal blokeridir. Neden sadece magnezyum kullanmıyorlar? Çünkü ona patent alamazsınız. Magnezyum, tansiyon için gerçekten önemlidir ama aynı zamanda kramplardan kurtulmak için de gereklidir. Ama bazen yeterli miktarda ve uzun bir süre boyunca almak gerekir. Kramplarınız geçene kadar birkaç hafta boyunca akşamları günde yaklaşık sekiz yüz miligram almanızı öneririm, ardından bunu günde dört yüz miligrama düşürebilirsiniz. Magnezyum glisinat almak istersiniz çünkü en iyi emilen odur ve ishal yapmaz. Bir diğer hata ise varis çoraplarıdır. Eğer damarlarınızda zaten daralma sorunu varsa ve bu varis çoraplarını kullanırsanız aslında kan akışını daha da kısıtlamış oluyorsunuz. Yapılacak en iyi şey değil. Şimdi varislerden bahsedelim. Bunun için gerçekten iyi bir çözüm var, diosmin ve varislerde yardımcı olabilir. Bence insanların dolaşım problemleri olduğunda yaptığı bir diğer küçük hata da yüksek yoğunluklu egzersizlere başlamaları. Eğer vücudunuzun alt kısmında bir sorun varsa, ister ödem olsun ister varis, egzersizi hafif tutmak istersiniz. Kesinlikle yüksek yoğunluklu hiçbir şey yapmak istemezsiniz, tamam mı? Koşu sprintleri yapmak da istemezsiniz, çünkü kötüleşme ihtimali var. Yürüyüş en iyi seçenek olurdu. Şimdi egzersizlere geçelim. Bu ilk egzersizde bacaklarımızı yukarı kaldırmayı ayak bileği pompasıyla birleştireceğiz. Yani sırt üstü yatacaksınız ve ayaklarınızı duvara yaslayacaksınız, ardından bir ayağınızı sırayla ileri geri hareket ettirerek alt ekstremitenizdeki sıvıyı kalbe doğru pompalayacaksınız. Bacakları yukarı kaldırmakla pompalama hareketini birleştirmek, alt ekstremiteki sıvıyı yukarıya, gitmesi gereken yere doğru itmek için harikadır. Bu bir egzersizdi. Şimdi size göstereceğim bir sonraki egzersiz ise, otururken yapılan ayak bileği pompası. Diyelim ki gün boyunca sandalyenizde oturuyorsunuz.
Masamızın altında bu ayak bileği pompalama hareketini gerçekten kolayca yapabilirsiniz. Bu sonraki egzersiz gerçekten çok iyidir çünkü baldır ve incik kaslarınızın daha fazlasını aynı anda çalıştırır, buna topuktan parmak ucuna sallanma denir. İlkinde bir şeyden tutunacaksınız, bu bir duvar ya da kendinizi dengelemek için herhangi bir şey olabilir, böylece düşmezsiniz. Temelde yapacağınız hareket, geriye doğru sallanıp sonra parmak uçlarınıza yükselmek ve bu hareketi ileri geri tekrarlamaktır. Bunu yaklaşık on kez yapacaksınız, tamam mı? Ve bunu gün içinde birkaç kez yapabilirsiniz ama eğer vücudunuzun alt kısmından kalbe sıvı pompalamak istiyorsanız, bu en iyi egzersizlerden biridir. Ve sonra yeterince iyi olduğunuzda, bunu herhangi bir desteğe ihtiyaç duymadan yapabilirsiniz. Temelde orada durup bu sallanma hareketini yaparak vücudunuzun adapte olmasını sağlayabilirsiniz. Böylece bir şeye tutunmak zorunda kalmazsınız. Ve sadece on kez yapmanızı tavsiye ederim, tamam mı? Ve bunu gün içinde birkaç kez yapın. Dolaşım, ödem, şişlik, ağrı konularını ele aldık. Peki ya soğuk ayaklar? Soğuk ayaklar için ne yapabilirsiniz? Bu genellikle iyot eksikliğinden kaynaklanır çünkü tiroid düşük çalışıyordur. Deniz yosunu, iyotun en iyi kaynaklarından biridir. Bunu alabilirsiniz. Tiroidimizi güçlendirmeye yardımcı olur, böylece ayaklarınız daha sıcak olabilir. Bugün size yapmanız için birçok şey verdim. Uygulayın, ardından geri dönüp aşağıya sizin için nasıl işe yaradığını yorumlayın.